Suriye'nin kuzeyindeki İdlib kentinde bir toplu mezar daha bulundu. Eski bir devlet güvenlik merkezinde yürütülen çalışmalarda cansız bedenlerin olduğu çukurlar tespit edildi.
Beşşar Esed rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'nin birçok bölgesinde toplu mezarlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Suriye resmi haber ajansı SANA'nın haberine göre İdlib'e bağlı Maret Numan kentindeki eski bir devlet güvenlik merkezinde toplu mezar ortaya çıkarıldı. Haberle birlikte yayınlanan bazı fotoğraf karelerinde metruk bir bina içerisinde kazılan ve içerisinde cansız bedenlerin bulunduğu belirtilen çukurların yer aldığı görüldü. Bölgedeki yerel kaynaklar binanın rejim döneminde sorgu ve tutuklama merkezi olarak kullanıldığını belirtiyor.
Working as evidence collecting and
Suriye makamları yaklaşık 2 hafta önce de Halep kırsalında onlarca kişiye ait ceset kalıntılarının bulunduğu toplu mezar bulunduğunu açıklamıştı. Esad rejiminin düşmesinin ve 13 yıllık iç savaşın sona ermesinin ardından Suriyeli ailelerin kayıp yakınlarını arama çalışmaları devam ediyor. Yetkililer özellikle eski cezaevleri ve istihbarat merkezlerinin çevresinde çalışmalarını yürütüyor. Bölgede çalışan sivil toplum kuruluşlarına göre 200 bini aşkın insan Esed rejimi döneminde kayıplara karıştı.